Ahilik sadece bir esnaf teşkilatlanması değil, Türk milletinin genlerinde var olan yiğitlik, adalet, dayanışma, yardımlaşma gibi özellikleriyle İslam fütüvvet ahlakını yoğurarak insanlığa sunduğu bir hayat nizamı, bir medeniyet hareketidir. Ahiliğin kurucusu Ahi Evran-ı Veli'dir. Ahi Evran, kurmuş olduğu eğitim sisteminde yetiştirdiği insanlarla idari, iktisadi, sosyal, kültürel, askeri ve ticari bir model oluşturmuş ve bu modelde ahlakı da kurumsallaştırarak insanlığa adil bir sistem örneği sunmuştur. Ahiliğin özünde adalet, merhamet, ehliyet, liyakat, çalışmak, helal kazanç, dayanışma, kul hakkına riayet, dürüstlük, kaliteli üretim, ilim, yardımlaşma ve hakkın rızasını kazanmak için halka hizmet anlayışı vardır. Ahilik, Türk İslam medeniyetinin mayasını oluşturan insanlık idealidir. Ahilik, imanın amele dönüştüğü, Anadolu'nun vatanlaşmasını, Osmanlı'nın cihan devleti olmasını sağlayan dünyevi ve uhrevi bir sistemdir.